Merhaba, Ayurveda ve yağlar. Birçok çeşit yağ var dedik Ayurveda'da. Ama biz her hafta bir yağ size tanıştırmak istiyoruz. Bu hafta, bugün tanıştırmak istediğim yağ tatlı biber yağı. Tatlı biberin yağı oluyor. Evet. Ama neye iyi geliyor tatlı biber yağı? Genelde bunu buhur olarak kullanılıyor. Bedene sürülmüyor. Yani bir sıcak suyun içine bir 3 damla, 4 damla koyuluyor ve onun buharı kaynatıyorsun. Kaynar su buharını buhur yapıyorsun. Bu yağ genelde sinüsleri temizliyor ve rahat nefes almaya neden oluyor. Genelde sonbahar ve kışta grip, bu tip migrenler, üşütmeden gelen baş ağrıları onlara iyi geliyor. Tatlı biber yağı. Unutmayın.